Ne yapıyorsun kızım? Yüzünü mü yıkıyorsun? Yıka bakayım hadi. Oh, çok güzel.
Önce ben çekeyim.
Abin de yıkayacakmış. Hadi yıka bakalım. Alnına da sür. Oh, çok güzel hadi. Böyle böyle. Heh. Onun elini yıkadın, içemezsin. Olmaz. Hayır, dökme başına.
Yıkayacağım kafamı.
Öyle olmaz.
Hadi ona.
Elini sür. Melike'ye de ver. Hadi Melike de alsın.
Köpek köpek yapıyoruz. Bir tarafa kayış böyle.
Bunu da sulamışlar hemen. Kumandayı.
Elebaşı var ya, elebaşı şu şu. Metan, metan değil ki elebaşı. Öteki geliyor, yapıyor yaramazdı. Ondan sonra suç Mete'ye kalıyor.
Yapıyor, belli etmiyor.
Ne yapıyorsun Melike? Ne yapıyorsun?
Yapayım.
O hani o saçındaki tokaları gene çözmüşsün kızım. Ne güzel bağladıydın tokanı.
Tamam.